Buradaki işleri hemen toparlayalım da bir an önce kendi işlerimize bakalım Niyazi Bey.
Ben her şeyi ayarladım.
Ay vallahi bıktım bu iş konuşmalarınızdan. Ben biraz kuaföre gidip saçımı düzelteyim.
Ama çapraz arıyor abi.
Hayırdır çapraz? İşin gücün düz mü gitti?
Bırak şimdi laf salatasını canım. Acil sana ihtiyacım var.
Sana yardım etmek bizim görevimiz. Nasıl olsa elektrik yolsu olarak geri dönüyor bize.
Tabii ki karşılığını alacaksın. Neyse sen onu bunu bırak. Yarın ilk uçakla Çorum'a geliyorsunuz.
Ya nereye geliyorum ilk uçakla?
Çorum'da Anita Oteli'nde bazı iş adamları ile birlikte Medeniyetler Canlanıyor organizasyonun içindeyim.
Allah'ını seversen çapraz çapraz konuşma ya. Nere canlanıyor medeniyetler?
Sen şu sivri kafanı dolabın içinden çıkar, beni dinle. Sen benim dediğimi yap. Yarın ilk uçakla Çorum'a geliyorsunuz ve beni arıyorsun. Biraz da şu medeniyeti zengin adamlara bize anlatalım. Neyse şimdi müsait değilim, konuşamıyorum. Yarın görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Herkes ayrı manyak.
Ne oldu ya? Ne diyor çapraz?
Çapraz bir iş varmış. Beraber çözelim diye.
Ha, bak demek ki büyük balık yakalamış. Çünkü küçük olsa gelin paylaşalım demez. Ya büyük olduğu için şimdi bu mesela bir tane bunu paylaşamam. Ama bunun hepsini çok paylaşmam onu da. Ama başka bir şey balık olsa mesela pay...
Tamam be oğlum amma uzattın mevzuyu ya. Ama doğru söylüyor. Yoksa çağırmaz.
E neymiş mevzu iş ne?
Ne bileyim yarın yüz yüze konuşalım diyor.
E tamam yarın gider konuşuruz.
Çorum'da.
Nerede?
Çorum, Çorum.
Çorum mu?
Ha.
Yalan.
Ne oldu lan? Ne heyecan yapıyorsun?
Benim memleketim.
Ha, doğru ya sen Çorumluydun değil mi? E tamam işte gözün aydın. Memleketine gidiyoruz.
İyi hadi ben uçak biletine bakayım o zaman.
Ya nereye bakıyorsun hemen uçak bileti ya? Bir üstü açık spor araba ayarla güzel. Geze geze hava ala ala gidelim. Hemen uçak.
Ya sen uçaktan korkuyordun değil mi?
Ya Sezgin dalacağım şimdi ha. Ne uçaktan korkuyorum, ne alakası var oğlum ya? Memleketimiz güzel, yolları gidelim ge- gezelim görelim ya. Taşına toprağına bir çayırına çimenine elimizi değdirelim, ayağımızı basalım, ırmağına suyuna bakalım ya. Güzelim topraklardan, güzel yerlerden geçiyoruz. Görün diye insanlık görün diye söylüyorum ya. Ne alakası var ben uçaktan korkuyorum? Senede eşek tepmesinden ne alakası var oğlum? Hayret bir şey ya.
İyi tamam tamam abi ama kabriyo arabayla gitmeyelim. Gözünü seveyim. Vallahi perişan oluruz ha. Jip mip bir şey büyük bir araba ayarlayalım ya.
E tamam ne boksa ayarla işte.
Abi şimdi o saat kulesinin oraya gittin mi her yeri oradan tarif ederler. Leblebi kokuyordur oralar böyle çeviriyor.
Lan!
Ali abim gül.
Ya oğlum çek şunu, dikkatimi dağıtıyorsun.
Abi çekiyorum işte, niye dikkatini dağılıyor? Sezgin abi. Ya. Zaten arkadaşını ya tatilde ya da çekirdek yerken tanırsın.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bırak şu çekirdeği mekirdeği ya sabahtan beri.
Abi seviyorum ya. İnsan sevdiğini bırakır mı? Allah Allah ya. Hı.
Lan.
Bak seni döverim ha.
Abi benzinlik görürsek duralım be. Yok yok burada, burada olmaz abi, yol kenarı.
İn aşağı lan.
İn lan aşağı.
Ya.
İn lan! Bak o kapıyı vurursan aşağı iner seni döverim ha.
Al sana yavaş kapama, al. Tamam gel gel, şaka yapmayın gel. Abi. Ali abi! Ali abi! Ali abi!
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker abi, yürüsün biraz.
Abim!
Abicim iki köfte rica edeceğim.
Elini biraz çabuk tut.
Sağ ol abicim.
Dur, hop hop hop. Sımsıkı böğrüne vurdum mu dımırlarını oynatırım.
Abicim tamam, kusura bakma abicim. Kusura bakma abicim. Abi gel abi, gel abi, gel abi, boş ver gel.
Dure dur heri. Hepinize gerçek Çorumlu olmayı öğreteceğim. Çorum'un yüz karaları tuh. Tuh.
Plakamız on dokuz, haram varsa biz yokuz.
Haram varsa biz yokuz.
Plakamız on dokuz, haram varsa biz yokuz.
Plakamız on dokuz. Haram varsa biz yokuz.
Çok şükür ki Rabbime memleketten mutluyuz.
Şükür Rabbime. Memleketten mutluyuz.
Güçlüyüz, gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz.
Gururluyuz, gururluyuz. Elbuyuz, onurluyuz.
Yaradana çok şükür, koç gibi Çorumluyuz.
Yaradana çok şükür. El gibi Çorumluyuz.
Güçlüyüz, gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz. Yaradana çok şükür, koç gibi Çorumluyuz.
Oo Çapraz Hanım. Sizi burada görmek ne büyük şereftir.
Hiç tıraşa gerek yok Amir. İşim acele. Bana Mars'taki taşı bile Çorumlu yapacak adam lazım.
Tam da yerine geldin Çapraz Hanım. E, Rıza abi bu iş için yaratılmış zaten. Al biraz leblebiye, ufkunu açar belki.
Tamam, sen merak etme. Bu iş bende.
Hah geldi. Tipe bak.
Bu yaptığınızı var ya hiç unutmayacağım abicim, hiç unutmayacağım.
Sezgin ara şunu.
Ara lan, ara. Heh. Oha oha.
Temiz abi tamam.
Çorum'da çekirdek yok sanki.
Burada.
Abla.
Veli, ne haber? Geç bakayım. Nerede kaldınız? Akşam oldu.
Tamam çapraz uzatma, geldik işte.
Ya biraz yolu uzattık.
Oh. Mis mis. Vay.
Karnınız aç mı?
Ya.
Vallahi Sezgin her daim aç.
<laughs>
Yo aç değilim ya.
Neyse sen anlat bakalım şu dolabı.
Şimdi beni iyi dinleyin. Otelde yerinizi ayırttım. Yerleşiyorsunuz. Yarın bizimle birlikte küçük bir geziye katılıyorsunuz. Yalnız biriniz hariç.
Ha iyi tamam, ben gezi mezi sevmem zaten. Ben otelde kalırım ya.
Tamam o zaman. Sen otelde kalmıyorsun.
Niye?
Oğlum planın bir parçası da bu.
Ya abla, ya meraklandırma bizi, anlat şu meseleyi ya.
İçinizden biri gerçek Çorumlu olmak zorunda.
Tamam Veli Çorumlu işte.
Ha.
Yok yok benim sadece küçük Çorum'da ben yok.
E tamam anlat.
Hay senin kütüğüne.
Anlaşıldı tamam, bu Çorumlu kurban benim yani.
Burada asıl dolap Niyazi. Adam çok akıllı ama bizim ona satacağımız sahte mücevherlerden haberi yok tabii.
Bak bak görüyorsun. Yani biz şimdi hem kaçakçılık yapıyoruz hem de sahte mal mı satacağız adama?
Lan!
Oğlum bir sus, dinlesene. Anlatıyorum ya.
Aman be.
Ben adamların istediği malları hazırladım. Tabii bizim masum köylü şimdi malı satacak ama ikisi arasındaki rekabeti güçlendirecek üçüncü bir adama ihtiyaç var.
Ben yapamam. Hı.
Abi bu beni korkutuyor ya.
Vay be. Çorum'a deniz gelmiş be. Hı.
Atayım mı bunu aşağı ben, ne yapayım?
Hadi işimize bakalım hadi.
Hadi Sezgin, sen benimle geliyorsun, gidiyoruz.
Vay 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 be.
Adamlar yapmış.
Yürü yürü hadi, tatile gelmedik buraya.
Ya yavaş ökü.
Öküz? Ben. Tabii senin gibi bir sığırdan özür dilemeni beklemiyorum.
Sesi senden ne yiyeceğim lan?
L- lan? Ben, ben lan. Ben. Sensin be lan terbiyesiz.
Dur be oğlum. Ne biçim konuşuyorsun bu kadar güzel bir bayanla?
Sensin bayan.
Bak ya, fırça attı gitti. Oğlum çok güzel kız ha. Kesin bir şeye kızmıştır, canı sıkılmıştır, morali bozulmuştur. Kadın milleti işte, saçının rengi tutmamıştır, ojesi akmıştır. Yürü hadi yürü.
Kaba bir kimse.